Üç adama hoş geldiniz. Oğuzhan Koç geliyor. İbrahim Büyükak geliyor.
Nasıl eğleniyorum sana anlatamam. İnanılmaz dans etti.
Eğlenir.
Her yerde okyanus sen mi oldun nerede?
Yine mi çakallarla dans be? Bir değil, iki değil, üç değil.
Prensesler gibiydim ben baba evinde.
Prenses, prenses, prenses! Barçın abiyle Kayıp Eşya Bürosu'na hepiniz hoş geldiniz.
Kim olduğunu Türk halkı görecek. Hocam ayağınızın tozuyla...
Toz şeker, zehir. Yemeyin. Tozunu da yemeyin, küpünü de yemeyin.
Bakkal amca, bakkal amca.
Ne var?
Şekerin var mı?
Sorma. Geçen gün doktora gittim, ben de şeker çıktı.
Yağın var mı?
Yağ mı o? Doktor kesinlikle yasak dedi.
Amca bir helva şakası yapacağım. Anasını ağlattın ya.
Üç Adam yeni bölümüyle yarın akşam T V sekizde.